Merhaba sevgili dostlar. Haftanın son günü Borsa İstanbul'un bist100 endeksinin kapanış gününde bist100 %0.2 yükselişle başladı güne 5518 puandan. Bu pozitif açılışın ardından dün boyu düşüş eğilimli yatay bir görünüme sahipti. Günü de arkadaşlar sonunda 0.36 düşüşle 5475 puandan tamamladı. 5400 puan önemli. Bunun altına düşme ama 5650-5700 puana sıçramamız gerekiyor. Bunu da başaramıyoruz son zamanlarda. İşlem hacmi arkadaşlar 100 milyar 650 milyon Türk lirası oldu. İşlem hacmi bugün oldukça yüksekti düne oranla ve bu yüksek işlem hacminde de 0.36 düşüş yaşadık. Sabancı Holding, Çimsa, SMRTG, Bimaş, Alfas gibi hisseler yatırımcılarına kazandırdı. Evet dostlar, saat 18.32'de Kamuoyu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haberle karşınızdayız. Buradaki bilgilerim yatırım tavsiyesi olmadığını belirtelim. Borsa İstanbul Anonim Şirketi toptan alış satış işlemi bildiriyor. Önemli bir haber. Payları satışa konu şirketin ünvanı Penta Teknoloji Ürünleri Dağıtım Ticaret Anonim Şirketi. Satılacak payların nominal tutarı 40 milyon hisse arkadaşlar. 10.16'ya sermaye oranı 10.16'ya tekabül ediyormuş. Satıcının ünvanı İstanbul Portföy Yıldız Serbest Özel Fon açıklamalar bölümünde yer almaktadır diyor. Nominal tutar. Hemen ona geçelim. Penta Teknoloji Ürünleri Dağıtım Ticaret Anonim Şirketi ortaklarından İstanbul Portföy Yıldız Serbest Özel Fon'un sahip olduğu şirket sermayesinin %10.16'sına tekabül eden toplam 40 milyon Türk Lirası nominal değerli payların aşağıda yer alan 3 yatırımcıya 1 TL nominal değerli pay için 14.95 TL fiyatla satışı gerçekleştirilmiştir diyor. Bu satıcılar kimler, alıcılar kimlermiş bakalım. Century City Securities SA 19 milyon 500 bin hisse almış Penta'dan. Repay Portföy Yönetim Anonim Şirketi 6 milyon 500 bin. Ümit Gümüş de 14 milyon pay almış arkadaşlar Penta'dan. Ve baktığınız zaman da toplam olarak da 40 milyon Penta hissesi belirlenen bir fiyattan satıldığı görülüyor. Evet. Şimdi kaçtan satıldığında şurada tekrar bir göstereyim size. 14.95'ten fiyatla satılmış Penta'nın hisseleri. Penta Teknoloji Ürünleri Dağıtım Ticaret Anonim Şirketi 14.95 arkadaşlar. Fiyatla satışı. Tabi bunların borsada işlem görüp görmediğini bilmiyorum bu hisselerin ama burada belirtiyorum bilmiyorum.
Evet, görmüyor sanırım. Söz konusu işlemde nakit ve menkul kıymet takası pay piyasası takas süreci içinde yapılacaktır. Yani sonuç olarak 19.45'ten satılmış. 14.95'ten satılmış. Ne yanlış söyledim, düzeltiyorum. 14.95 fiyatla satılmış. Penta'nın bugün tavan yaptığını söyleyelim. Tavan yaptı arkadaşlar ve günü 26.04'ten kapattı. Yani %9.97 gelir elde etti bugün. 26.04'ten Penta Teknoloji Ürünleri Dağıtım Ticaret Anonim Şirketi günü kapattı. Ve burada 14.95 fiyat çok düşük kalıyor gerçekten. Bunun sebebi nedir? Bunu bilemiyoruz tabii ki. %10'a tekabül eden bir hisse oranı vardı. 40 milyon adet hisse arkadaşlar. Burada asıl mesele bu alan 3 kurumun bu hisseleri ne zaman satacağıdır. Bu hisseleri eğer borsada işlem görmüyorsa bir hisseler borsada işlem gören hale getirmek için SPK'ya başvuru yapılacak. Mesela bunlar kolay şeyler. Eninde sonunda sizin hisseniz varsa borsada işlem gören hale getirebilirsiniz sonuçta kuralları uyguluyorsanız. Bunları ne zaman satılacağı hisse üzerinde etki ne zaman yapacağı bu zaman önemli. Ne zaman satılacak bu hisseler tekrar, ne zaman piyasada biliyorsunuz ne kadar çok hisse varsa değer o kadar düşer. 40 milyonluk bir hisse satışı gerçekleştirmiş büyük ortaklardan İstanbul Portföy Yıldız Serbest Özel Fon Penta hisselerinden 40 milyon adet satmış arkadaşlar. Evet, buradaki bilgileri lütfen bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da katıl butonumuz, teşekkür butonumuz aktif. Buralardan destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Selamlar, saygılar hepinize.